Kooperatifimiz iki bin on beş yılında kurulmuş, halen üç yüz ortağı bulunan bir kooperatiftir. Kooperatifimiz hem üç yüz ortağımızın hem de aynı zamanda Sarıgöl'de bulunan altı bin beş yüz üzüm üreticisinin hak ve hukukunu korumak üzere kurulmuş bir kooperatiftir. Birkaç gündür e, basında yer alan bir televizyon programı tarafından e, kuru üzümde mazot hilesi başlıklı bir haber, e, bu haber haber programında verilmiş, yayınlanan bir haber bulunmaktadır. Bu haber tamamen yanlıştır, yalandır. Kuru üzümün gerek kurutulmasında gerekse saklanmasında hiçbir kademesinde kesinlikle ve kesinlikle motorin mazot kullanılmaz. Ee, özellikle şunu belirtmek istiyoruz ki bizim üzümümüz Manisa'dan Sarıgöl'e kadar hem kuru üzüm ihracatının tamamı hem de Sarıgöl'de yaş üzüm ihracatının tamamı yapılmaktadır. Toplam yıllık ihracatımız e, yedi yüz milyon dolardır.
Bunu e, belirtirken şunu söyleyeyim. Hem ihracatta hem iç piyasaya arz edilen üzümlerin e, arzında e, laboratuvar tahlilleri yapılmakta. Tarım Bakanlığı'nca bazı tahliller seçilerek, bağcılar seçilerek yapılmakta. Dolayısıyla hiçbir şekilde, hiçbir şekilde ve kesinlikle ne mazot kokusu ne de mazot kalıntısı bu tahlillerde çıkmamıştır ve çıkması mümkün değildir. Üzüm kurutulurken e, bodosa yani potasyum kullanılır. O dünyada kullanım e, böyledir. Üzüm böyle kurutulur. Türk üzümüne dünyada dünya birincisi olan Türk üzümüne yapılan, vurulan en büyük darbedir, yanlıştır, yalandır. Bu olayı kınıyoruz. Bu konuyu herkesin bilgisine sunuyorum.